Mestane olmuşum şahın derdinden, şahın derdinden. Gevherimi çıkaramam bir dimden, gevherimi çıkaramam bir dimden. Der abdalım ayırmasın yurdumdan, der abdalım ayırmasın yurdumdan, canım yurdumdan. Dertlere dermanı verdi hu bu yar, dertlere dermanı verdi hu bu yar. Sular gibi bir ummana akardı, sular gibi bir ummana akardı, canım akardı. Cevlan eder dokuzlara çıkardım, cevlan eder dokuzlara çıkardım.
Medet ya Muhammed, medet ya Ali, ya Muhammed sana mürüvvete geldim. Karlı dağlar gibi yığdım günahı, ya Muhammed sana mürüvvete geldi. Eğer eller size mürüvvete geldi.
Varım derdini derdini hüle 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 hüle, varım derdini derdini hüle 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 hüle, varım derdini derdini.
Dost beni beni. Damlaydım bir ırmağa karıştım. Denizden denize götürdü beni. Denizden denize dost dost götürdü beni. Dost beni beni.
Sevgili canlar, lokmalarımızı dağıtacağız. Temsili olarak bir kazan koyduk buraya. Başkanlarımızla birlikte bu kazanı temsili dağıtacağız. Ama lokmalarımız çok, herkese yetecek kadar çok. Ama ben bir şey söylemek istiyorum. Ok Meydanı Cemevi olarak Fatma Girik Parkımızda, mahallemizin parkımızda ikinci kez aşure etkinliğini yapıyoruz. İlk aşureyi geçen sene yapmıştık. İlhan Başkanım söyledi az önce. Şişli Belediye Başkanımız Resul Emrah Şahan ile birlikte yapmıştık. Rıza Başkanım da göz gönül katmıştı lokmaya. Resul Emrah Şahan Başkanımız şu an aramızda değil, Silivri zindanlarında. Ama ben yürekten inanıyorum ki hepimizin gönlünde, yüreğinde, vicdanında başkanlarımız dimdik ayakta. O yüzden bugün burada adalet için kaynatıyoruz dedik. Kerbela'dan bugüne adalet arıyoruz. Adalet yerini buluncaya kadar da adalet arayışımız devam edecek. O yüzden ben bugün ilk lokmalarımızı Resul Emrah Şahan Başkanımız o başta olmak üzere tüm Silivri zindanına tutsak olan adalet arayan başkanlarımız için dağıtmak istiyorum. Allah eyvallah.